Küçük bey!
Ah! Sen bizim telefonumuzu çalacaktın demek ha? Biz de aptalız zaten, elimiz armut topluyor. Senden hiç beklemezdim Altan abi.
Ben de sizden şantaj yapmanızı beklemezdim küçük beyler. Efendim kalkar mısınız üzerimden? Galiba belim sakatlandı.
Eğer hırsızlık yapmanın sonucu beter olaydın.
Memo Bey efendim lütfen o videoyu silin.
Ya başlatma şimdi efendine ya. Hadi bizim uykumuz geldi. Git ikile hadi.
Ama efendim.
Matmazel!
Tamam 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 susun. Susun efendim, gidiyorum.
Hadi. Memo, sen ödevlerini bitirdin mi? Bitirdim ya da bitirmedim. Ne olacak? Sen tersinden mi kalktın bugün? Sana ne ya? Sen bak işine. Zaten canım sıkkın. Kime? Anneme babama. Bir de o Kerem midir nedir? Gıcık oluyorum zaten. Of, kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah. Bir an önce annemle şu herifin görüşmesini engellemem lazım. Kiminle görüşeceğine Melek anne karar verse. Çünkü onun hayatı değil mi? Yok ya. Sende var ya ne geniş mide varmış. Melek anne onun için arkadaşım diyor. Ne var bunda? Ya bırak. Ne arkadaşı ya? Onun dayımın bir lafı vardır. Erkekle kadın ateş ve barut gibidir. Birleştiği zaman bam! Yani sen diyorsun ki kadınla erkek arkadaş olamaz. Evet, olamaz. Ne oluyor ya? Koş koş.
Onur Bey, Mümtaz Bey.
Dur Asuman, sakin ol. Ne oldu?
Citmiş Altan, citmiş.
Haberimiz var. Bize bir istifa mektubu yazmış.
Evet işte her şey için teşekkür ederim. Ben sizin yanınızda kalamam artık demiş. Anlamadık.
Gitmiş mi?
Ay, bana da mektup yazmış. Asuman, senden daha iyi şef aşçı olamaz. Yemeklerin enfes. Her zaman kendine güven. Karadeniz'in parlayan yıldızı Asuman. O kıyas denen şef bozuntusuna sakın kendini ezdirme. Her zaman iyi dileklerim seninle, sevgiler Altan.
Bana da yazmış.
Bana da, yani sizleri de bana emanet etmiş.
Allah Allah. Altan niye gider ki? Ya farkında olmadan acaba onu kıracak bir şey mi yaptık?
Ne yapmış olabiliriz ki Onur?
Bilmiyorum ama böyle gitmesi beni sinirlendirdi. Yıllardır beraberiz. Böyle mi veda edilir?
Olmaz. Altan böyle çekip gidecek biri değil. Bir terslik var. Çocuklar, yoksa siz mi bir şey yaptınız?
Yo. Biz ne yapabiliriz ki dedi.
Hı?
Kıl kuyruk. Yok Altan abi yani. Biz Altan abiye ne yapalım? O bizim canımız, ciğerimiz.
Altan gitmiş gitmiş bizi terk etmiş.
Matmazel haberimiz var, tamam.
Uy. Ha bize iki satır yazmış. Sana vasiyetini bırakmış.
Çok kibar, çok güzel şeyler yazmış buraya.
Beni istemişsiniz Onur Bey.
Deniz, Altan gitmiş. Sizin haberiniz var mı?
Altan Bey dün gece evden çıktı. Yanında koyun bir de küçük bir çanta vardı efendim.
Koyun Altan'ı almış.
Eh Deniz ya, şimdi mi haber veriyorsunuz?
Kusura bakmayın efendim, ben dönecek diye düşünemedim söylemeyi.
Çekilebilirsin.
Ay acaba benim yüzümden mi gitti? Tokat atınca ben...
Tokat mı?
Yani yok, yani küçük bir anlaşmazlık oldu. Yani bir yanlış anlaşma oldu. O sebeple.
Ne yanlış anlaması be? Senin yüzünden gitti. Hiç iyi davranmadın ona.
Sen sanki çok mu iyi davranıyordun ki ona? Geçen gün mantı istedi, zıkkım yedirdin. Kim dedi?
O seni ilgilendirmez. O benimle Altan arasında.
Hanımlar sakin olun. Tartışmaya böyle lüzum yok. Aklına ne geliyorsa onu yazmış işte.
Memo, ne yaptık biz? Altan abiyi çok korkuttuk. Bizim yüzümüzden gitti. Uf, ulan kıl kuyruk. Ben nereden bileyim bu kadar ödlek olduğunu? Bence gidip her şeyi babama söyleyelim. Hayır, söyleyemeyiz. Neden?
Şantaj yok.
Yok.
Tehdit yok.
Yok.
Kavga gürültü.
Yok. Yanarız çünkü söyleyemeyiz. Peki ne yapacağız? Madem kıl kuyruk bizim yüzümüzden gitti, biz de onu geri getireceğiz. Nasıl?
Süpersin kardeşim. Efsane olmuş. Biz buraya 5000 TL ödül yazdık da bizde o kadar para yok. Ya ne yapalım? Altını bulup getirsinler de sonrasını düşünürüz. Tamam. Aklındaki plan ne? Sen okulda bunlardan çoğaltabilir misin? Çoğaltırım. İnternete de koyarız. Bizim gazetenin web sitesine. İyi fikir. Ben şimdi okula gidiyorum. Sen okuldan sonra bizim mahalleye gelirsin. Operasyona başlarız, tamam? Anlaştık. Eyvallah.
Altan, sen bizi bırakıp nerelere gittin Altan?
Ya bir gün bile kırmadı hiçbirimizi. Bir kötü sözünü duymadım.
Yok, ağzından tek bir gün bile kötü bir şey duymadım.
Duyamazsın da zaten. Duyamazsın onun kötü cümle etsin. Ay hep kibar bir insandı o ya. Ne diyecek kötü cümle?
Ya ne oluyor ya? Ya Altan öldü demeyin yüzüne mi geldik? Ne oluyor?
Ya Allah korusun ya.
Ay Asuman ne biçim konuşuyorsun ya? Nasıl gibi değil ya.
Ya ben onu diyorum işte. Ne öyle çok beyefendiydi, öyleydi, böyleydi, idi, ne oluyor?
Ay biz o sözüden ne dediğimizi biliyor muyuz? Allah Allah ya.